Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin en son versiyonunu Seus Plus iki bin yirmi üç, yani güçlendirilmiş mineral kalibrasyon jop anteni, ayrıca özel jop anten, bir de derinlik alabileceğiniz radyo frekans antenlerimiz. Cihazımız on programlı. Altın, gümüş, boşluk, elmas, bronz, bakır, coins, para ve su sondaj çalışmaları, boşluk çalışmaları için, yani sondajçılar için, su bulmak için üç yüz metre özelliğine sahip. üç yüz metreden suyu bulma özelliğine sahip. Cihazımız dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor ve Türkiye'nin her yerinde satılan pillerdir. Montajı basit. Türkçe kullanma kılavuzu iki sene servis garantilidir. Bakın özel mineral kalibrasyon jop antenleri, yani mineral toprak yüksek gerilim hattından hiçbir şekilde etkilenmez. Derinlik tespitinde cihazın antenlerden alabiliyorduk. Diğer modelde anlattığımız gibi. Yani antenler kapalı iken maksimum derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir bol mineral alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Şimdi on off düğmesinden açtık. Program düğmesi var. Türkçe kullanma kılavuzunda da bu İngilizce karakterli yazıların hepsi Türkçe kullanma kılavuzunda hepsi yazıyor. Gold, altın. Şurada Enter düğmesine basıyoruz. Cihaz altın kilohertzinde, altın frekansında sadece altına duyarlıdır. Başka hiçbir şeye gitmez. Altınımızı gömelim. Atalım. Altın. Gümüşümüz de orada. Ve, ve mineral, mineral taşlarımız, yani mineralli toprak yüksek gerilim hattına etkilenmiyor cihaz. Cihaz beş yüz metre mesafede tarama yapar. Şu, şu şekilde normal antenden ne yere bakacak ne yukarı. Şöyle tuttuğunuz zaman taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Sizi nokta atışı, yani oraya kadar götürür. Bulunduğu nokta altının yönünü verdi. Ters döndük. Devam ediyoruz. Cihaz taramayı yapıyor. Bakın normal yine aynı şekilde altın yönünü verdi. Devam ediyoruz. Bu ürün Seus efsanesinin en son versiyonudur. iki bin yirmi üç. on programlı sondajçılar için üç yüz metreye kadar derinlik alabiliyorsunuz. Cihaz altının üzerine geldiği zaman şu şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmez yönünü veriyor. Şimdi altın külersini seç, altından çıkıyoruz. Gümüş külersini alıyoruz frekansını. Bakın onun frekansı farklı. Şimdi gene aynı şekilde yürüyoruz. Taramayı yapıyor cihaz. Tepkiyi verdi.
Bakın altın orada, herhangi bir tepki yok. Mineral taşlarımız da orada, herhangi bir tepki yok. Bu şekilde normal taramasını yapar. Arkadaşlar bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde, yerimiz yurdumuz kırk bir senelik firma, Karaköy'de Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy İstanbul. Bu ürünü gelip dükkandan büro içerisinde de normal teslim alabilirsiniz. Ayrıca P T T kargo getirir. Kutunun içine bakarsınız. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu içinde iki sene servis garantili. Alan tarama burada nokta com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına taksitle alışveriş yapabilirsiniz. Veyahut da N on bir mağazamızdan bu ürünü satın alabilirsiniz. Bu ürünü satın almadan önce e, yetkili arkadaş Taner ben e, iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört telefonla beni arayın. Detayları anlatayım, ona göre işleminizi gerçekleştirirsiniz. Arkadaşlar size tavsiyem yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmaya bakın. Çünkü malum yaz aylarında çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. Hedef Dedektör kırk bir senelik firma aynı yerde aynı profesyonellikle devam etmektedir. Hayırlı günler.